Şimdi acaba bu ne olabilir? Bu çekirge sürüsüne benzetmenin özelliği ne? Şimdi bu konuyla ilgili yapılmış bir araştırmayı, çekirgeye benzetmeyle ilgili yapılmış bir araştırmayı ben burada metin olarak takdim edeceğim.
Evet. Güzel.
Kur'an'ı iyi anlamamız açısından.
Evet.
Şimdi bu benzetme onların çok olmaları ve dalgalanmaları bakımından yapılmış olacağı gibi onların şaşkınlığını ve güçsüzlüğünü ifade etmek için de yapılmış olabilir. Bu konuyla ilgili şu açıklama isabetli bir tespit. Şimdi onu veriyorum. İşte o gün insanların mezarlarından çıkışı çekirgelere benzetilir. Peki neden çekirgelere? Allah neden bu örneği seçmiştir? Son yüzyılda haşereler üzerinde mikro kameralar ve sistemli gözlemle yapılan araştırmalar bize neden çekirgelerin örnek olarak gösterildiğini açıklamaktadır. Her şeyden önce çekirge sürüleri çok kalabalıktır. Milyarlarca çekirge bir araya gelerek kilometrelerce uzunluk ve genişlikteki kapkara bir yağmur bulutunu andırırlar. Bu sürülerin bazılarının 3 ila 5 kilometre genişliğinde ve metrelerce derinlikte olduğu tespit edilmiştir. Şimdi devam ediyoruz bunun şeyine. Ayrıca çekirgeler yumurtalarını toprağın içine tohum gibi yerleştirirler ve çekirge larvaları uzun bir müddet toprağın altında kaldıktan sonra yeryüzüne çıkarlar. Nereden çıkarlar? Toprağın altından.
Altından, evet.
Ha. Şimdi örnek olarak Amerika'nın New England bölgesinde yaşayan çekirgeleri inceleyelim. Bu çekirgeler 17 yaşına bastıkları yılın Mayıs ayında uzun yıllardan beri yaşadıkları yer altındaki karanlık yarıklardan toprak üzerine çıkarlar. Eğer insanlara sizi karanlık bir yerden yere kapatacağız ve saatiniz olmadan, dış dünyayla bağlantınız olmadan 17 gün sonra hep beraber dışarı çıkacaksınız deseniz, emin olun birçok insan 17 günlük süreyi bile doğru tahmin edemez.
Edemez tabii.
Dünyadayken maddi bedeni mezara konmuş insanların ahirette topluca yaratılmalarına bundan güzel örnek olur mu?
Kısacası çekirgeler ve insanlar benzer şekilde toprağın altında uzun bir müddet kaldıktan sonra topluca çok kalabalık olarak yeryüzüne çıkarlar.
Çok güzel bir örnek ya. Çok güzel bir örnek.
Evet, çok güzel bir örnek. Şimdi bu örneği, bu tespiti Kur'an Araştırmaları Grubu diye, yani Sayın Muhterem saygı duyduğumuz, sevdiğimiz Profesör Caner Taslaman Hoca'nın tespitidir bu.
Evet. Tabii. Maşallah ne kadar güzel.
Onun tespiti, onun yazısıdır. Onu da burada sevgiyle
Allah razı olsun.